Yasalaşan sansür yasası ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin seksen dört ilde eş zamanlı olarak yaptığı basın açıklaması için burada toplanmış bulunuyoruz. Genel merkezimizin gönderdiği basın açıklamasını sizlerin huzurunda okuyacağım. Saray iktidarı, Cumhuriyetimizin ilk yüzyılının son yasama yılını bir sansür ve otosansür yasası ile açtı. Ülkemizde demokrasinin, hukukun, eşitliğin ve özgürlüğün yeniden tesis edileceği iki bin yirmi üç seçimleri yaklaşırken demokratik muhalefeti, basını, sivil toplumu ve halkı susturmaya yönelik yeni bir girişimle daha karşı karşıyayız. Bu sansür yasasının seçimlere en fazla sekiz ay kaldığı bir dönemde mecliste kabul edilmesi, seçimler yaklaştıkça iktidarını kaybedeceğini anlayan sarayın içinde bulunduğu korku ve acizliğin boyutunu göstermektedir. İktidarın kırk maddelik bu yasayla başta düşünce ve ifade özgürlüğü olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin, gazeteciliğin ve basın özgürlüğünün altına son bir dinamit daha koymak istediği açıktır. Öyle ki yasanın yirmi dokuzuncu maddesiyle halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu diyerek sınırlarının ve içeriğinin ne olduğu belirsiz yeni bir suç tanımı yapılmaktadır. Muğlak ve ucu açık ifadelerle saray yargısına ve iktidar partisinin bürokratlarına hangi bilginin halkı aldatmaya, korku ve endişe yaratmaya, yaymaya yönelik olduğunu belirleme yetkisi verilmiştir. Aynı zamanda sosyal medyada yapılan eleştiriler dezenformasyon olarak yaftalanabilecektir. Hangi haber halkta korku ve endişe yaratır? Hangi paylaşım kamu düzenini tehdit eder sorusunun yanıtı ise maalesef yasa metninde yoktur. Bir ve bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası getirilen bu muğlak suç tanımının kapsamı saray talimatıyla hareket eden yargı mensuplarının ve iktidar partisi bürokratlarının inisiyatifine bırakılmıştır. Buradan soruyoruz. TÜİK'in açıkladığı enflasyonun gerçeği yansıtmadığını, Türkiye'de gerçek enflasyonun çoktan üç hanelere ulaştığını söyleyen bir sosyal medya kullanıcısı dezenformasyon mu yapmış olacaktır? sekiz buçuk milyon insanımız işsiz. İnsanlar iş arama ümidini kaybediyorlar. İşi olanlar da açlık sınırının altındaki asgari ücretle çalışıyor demek yalan haber yaymak mı sayılacaktır?
Kamu ihalelerinin sözde pazarlık yöntemiyle beşli çetelere adrese teslim verildiğini, halkın sırtından milyarlarca dolarlık yağma yapıldığını ortaya çıkaran gazeteciler suçlu mu sayılacaktır? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede demek, kamu barışını bozmak mı olacaktır? Ormanlarımız yanıyor, uçaklar neden kalkmıyor diye sorgulamak, bazı savcılar tarafından halkı paniğe sevk etmek mi sayılacaktır? İktidarın niyeti açıktır. Saray rejiminin ülkemize yarattığı ağır ekonomik buhranı, yüksek enflasyonu ve hayat pahalılığını, işsizliği, yoksulluğu, yolsuzlukları, kurumsal yıkımı dile getirmek suç haline getirilmek istenmektedir. Bugün herkesin açıkça bildiği gibi ülkemizde yıllardır kendi siyasal çıkarları uğruna dezenformasyon yapan, halkı yanıltıcı bilgileri yayan iktidarın bizzat kendisi ve kontrol altında tuttuğu saraydan yönetilen havuz medyasıdır. Üstelik bu yasa halkın temel hak ve özgürlüklerine yönelik bu ağır saldırıyla da sınırlı değildir. Kendi yandaşlarına bol bol ilan verirken muhalif yayın organlarını ise yok sayan ve adeta basın infaz kurumuna çevrilen basın ilan kurumu, gazetelere ve internet haber sitelerine ceza verme yetkisiyle donatılmaktadır. Basın ilan kurumu tıpkı televizyon ve radyolar üzerinde kılıcını sallayan RTÜK gibi yazılı ve dijital medyanın cellatı haline gelmektedir. Yasa, sosyal medya platformuna ilişkin düzenleme ile halkın temel haberleşme ve haber alma kaynaklarını kullanılamaz hale getirmekle, e, getirmeye kadar gidebilecek geniş sınırlama yetkileri içermektedir. Yasanın yürürlüğe girmesiyle sınırlı kaynaklarıyla gazeteciliği dinamik bir şekilde yaşatma mücadelesi veren yerel yayın organları büyük bir darbe alacaktır. Bir kez daha söylüyoruz. Bu yasa baştan aşağı sansür ve otosansür yasasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak otoriter saray rejiminin baskı politikalarına, korku iklimini ülkede hakim kılmaya yönelik çırpınışlarına asla boyun eğmeyeceğiz. Ülkemizin gerçeklerini, halkımızın sorunlarını ve hakikati her yerde haykırmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Saraya buradan sesleniyoruz. Halkı, basını ve basın emekçilerini susturmayı başaramayacaksınız. Çok az kaldı. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında baskıcı ve otoriter politikalarınızla yok ettiğiniz demokrasiyi ve hukuku ülkemizde mutlaka yeniden kuracağız.
Başta düşünce, ifade ve basın özgürlüğü olmak üzere tüm temel hak ve özgürlükleri yaşatan bir düzeni inşa edeceğiz. Sansür yasalarınızla gizlemeye çalıştığınız ekonomik buhrana, pahalılığa, yolsuzluklara, vurgunlara, servet transferlerine son vereceğiz. A K P Genel Başkanı, bu yasanın çıkışıyla beraber bunları frenleyeceğiz ve gereği de neyse onu da yapacağız diyor. Biz de diyoruz ki gerekeni sandıkta halkla hep birlikte yapacağız. Geliyor gelmekte olan. Hepinize çok teşekkür ederim. Katılımınız için sağ olun. Arkadaşlar bu genel merkezin efendim, bir basın bildirisi olduğu için bu konuyla ilgili soru almıyorum. Onun için şimdiden sizlerden özür diliyorum.
Ben bir şey hatırlatmada bulunayım yalnız.
Buyurun.
Şimdi yalan haber suç sayılacak.
Evet.
Bir yalan haberin suç sayılması için yasada şunlar var yalnız. Belirtmek istiyorum. Yayılan haber gerçek olmamalıdır. Yani yalan olmalıdır. Suç sayılabilmesi için koşulları sayıyorum. Ülkenin güvenliği ve kamu sağlığı ile ilgili olmalıdır. Halk arasında panik, korku ve endişe oluşturma kastı taşımalıdır. Barışı, e, ülke, kamu barışını bozmaya elverişli olmalıdır. Ve aleni olarak, yani ilgisi olmayan kişilere ulaşabilir olmalıdır diyor. Yani her yalan habere şey değil. Bu koşulları taşıması gerekiyor. Bunu hatırlatayım. E, gerçi sorunun muhatabı siz değilsiniz ama belirtmek istiyorum. Ayrıca burada, burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin ben şunu da dile getirmesini isterdim. Burada radyo televizyon yasası gibi internet yasasının da ayrı yapılmasını, ayrı yapılması gerektiğini söylemesini isterdim. Maalesef bunu söylemedi. Şimdi gazeteler, yerel gazeteler zor durumda kalacak. Çünkü internetlere, internet medyasına da resmi ilan verecek. Buna herhangi bir kaynak oluşturmadan, herhangi bir kaynak oluşturmadan bu yasa çıkarılıyor. Ha, internet yasası yine aynı bir takım koşullara sahip olacak. Nasıl? Şöyle ki onlar da adam çalıştırma zorunlu olacak. Bir tıklama şeyi olacak. Birçok şey getiriliyor, koşul getiriliyor. Bunu da hatırlatmak istedim ben. Teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaş çok eski ve çok kurt bir gazeteci. <laughs> O yüzden hemen ben
Yok, ben muhatabı değilsiniz siz ama ben hatırlatmak istedim burada arkadaşlar da bilsinler diye.
olsun yine de hemen evet bir açıklık kazanması için cevap vermek istiyorum. Zaten bizim dediğimiz, pardon bitireyim şu, bizim dediğimiz şu. Şimdi TÜİK bir enflasyon rakamı açıklıyor.
O suç bak. O suç.
Biz de diyoruz ki bu doğru değil.
Tamam.
TÜİK'in açıkladığı yüzde seksen dört enflasyon rakamı doğru değil. Çünkü bütün veriler bunun üzerinde ve Hatta senin söylediğini biraz ileriye götüreyim. TÜİK'in açıkladığı bu rakamın üzerinde efendim e, Ankara Sanayi Odası, efendim işte İstanbul e, Borsalar, şu bu gibi kurumlar da, resmi kurumlar da veya yarı resmi kurumlar da enflasyon açıklıyor. Şimdi bu yasaya göre hangisi halkı aldatıyor, hangisi halka yalan haber veriyor? Anlatmaya çalıştığımız bir suç oluşabilmesi için mutlaka bunun tanımının yapılması lazım. Burada tanımı yapılmamış bir suç ihdas edilmiş. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Yani biz yalan haberi daha önceden belirleyemeyeceğiz, tanımlayamayacağız. Bu yetki doğrudan doğruya burada yazdığı gibi saray bürokratlarına ve e, yargı mensuplarına devredilmiş oluyor. Oysa bu kanunun yetkisiydi, meclisin yetkisiydi. Anlatmaya çalıştığımız bu. Buyur.
Değerli hocam, Cenap Hocama tabii ki tecrübesine binaen haddimiz olmaz cevap vermek ama iki şey söyledi. Ben birincisi e, bahsettiği konular doğrudur. Yani tanım yapılan ama o tanımdaki bütün kelimeler hepsi muğlak, karanlık. Kim bunu nasıl takdir edecek? Yani örnek rahmetli İsmet İnönü'nün, hatta hepiniz hatırlayacaksınız, elinde Amerikan bayrağıyla bir fotoğrafı yayınlandı yakın zamanda. İşte Amerikan Başbakanı'nın Türkiye'ye geldiği bin dokuz yüz kırklı yıllarda bir Türk bayrağıyla Amerikan bayrağı yan yana e, elinde sallarken e, resmi aracın üzerindeki fotoğrafının Türk bayrağı kapatılarak sadece Amerikan bayrağıyla yayınlandı ve Amerikan sevdalısı bir şahıs olarak e, kamuoyuna e, duyurulmak istendi. Şimdi bu bir yalan haber midir? Buna kim işlem yapacak? Takdir yetkisi kimdedir? Aynı şeyi biz yakın zamanda gezi olaylarında yaşadık. Camiye ayakkabıyla girdiler, içki içtiler gibi ithamlarla birçok genç gözaltına alındı ve belli süreçlerden geçti. Bunlarla ilgili devletin en üst kurumlarından bunların kullanıldığını gördük ve bunların daha sonra yalan haber olduğunu gördük. Ama burada takdir yetkisini kullanıp da hukuki süreci başlatması gereken makamlar başlatmıyor. O zaman demek ki bir yerde bir sıkıntı var. Yani e, dikta rejimini kim, yani kime işlem yapılacağını eğer birileri belirleyecek olursa, bunun biz kurallarını koymazsak, bunu hukuka dayandırmazsak, evrensel kurallara dayandırmazsak, e, basın da her türlü sektör, sağlık sektörü de e, bundan zarar görecektir. Yani C H P olarak bunu anlatmak istedikleri e, ana tema bu. E, bir ana direği olsun, hukuka dayalı olsun. Bunu söylemeye çalışıyor.
diye anlıyorum. İkincisi de e, basın ve medya ile ilgili kanunu bahsetmişsiniz, e, bahsetmiştiniz. E, Tekirdağ Vekilimiz Faik Bey geldiğinde bu sorular e, kendisine sorulmuştu, öyle hatırlıyorum. O da C H P'nin seçim e, vaatlerinde bu konuların geçtiğini ve hatta e, Cumhuriyet Halk Partisi sayfasından da ulaşılabileceğini o zaman söylemişti. Hatta e, parti tarafından genel merkezden gelen broşürlerde de bu konular var. Basın özellikle son e, altı yedi yılda gerçekten basın kanununda yapılan değişikliklerle gerek reklam, çünkü e, basının ayakta durabilmesi için bir maddi desteğe ihtiyacı var. Bunun maddi desteği siz istediğiniz şahıslara verirseniz bir süre sonra onlar ayakta kalır. Yani sizin yandaşlarınız ayakta kalır. Size zıt fikir üretmek, üretebilen veya istemediğiniz şeyleri yazan insanlar maddi olarak işi bırakmak zorunda kalır. Türkiye'nin bugünkü gerçeği de maalesef budur. Ve hızla buraya doğru gidiyoruz. Daha da kötüye gidiyoruz. Bunu e, eski düzene getireceğimizi, basını da daha rahatlatacağımızı, hatırlarsanız eskiden M K S F gibi belli bir döngüyle reklam verirdi devlet kademeleri. Bunun e, eskiye döneceğini kendisi ifade etmişti e, C H P iktidarında. E, yani şundan emin olmanızı sizden istirham ediyorum. C H P iktidarında basının durumu bugünkünden kat be kat iyi olacaktır.
Yalnız şurada bir düzeltme yapmak istiyorum ben de. E, Faik Öztrak dediniz. E, basınla alakalı sitede de kitapçıkta da mevcut dediniz. E, Faik Öztrak ve ekibi Ekonomi Masası adı altında Tekirdağ geldiğinde dağıtılan bir kitapçık vardı. Orada C H P'nin yapacakları.
Evet.
Ve e, soru alınmadığı için ben orada sorumu soramamıştım ve basınla alakalı hiçbir şey yok orada.
Şöyle e, Cenap Hocam'ın olduğunu hatırlıyorum. Faik Bey elimize geldiğinde siz var mıydınız hatırlamıyorum ama e, aşağıda alttaki toplantı salonunda e, İlhami Vekil de vardı, Şener Başkan da vardı. Bu konu e, soruldu kendisine. Kendisi de bunu o zaman e, anlık olarak cevapladı. E, ben hangi kitapçıkta bu konu geçtiğini bilmiyorum ama basınla ilgili, basın kanunuyla ilgili C H P'nin e, şeyi var. Ben bunu size atarım.
Tabii bir kitapçık dağıtılmıştı.
Şimdi
Yanlış olmasın.
Yani bir tek kitapçık yok çünkü.
Ucube mi?
Yani belki on tane kitapçık var farklı konularda.
Evet evet şu an adını hatırlamıyorum. Ussi bakmıştım hatta Özkan Dikmen, Habibe Hanım falan. Ussi bakmıştık o konuya.
Yıl neydi bilmiyorum sizin bahsettiğiniz ama ben
Ekonomi masası yani şu iki ay, bir buçuk ay öncesi herhalde. Yani Bezotel'de düzenlenen.
ha Des Otel'dekini. Ondan daha önce yani belki dört ay önce falandı. Yaz dönemiydi, hatta klima bozulmuştu, hatırlayacaktır Cenap Hocam. Klima bozulmuştu. İçeride muazzam bir sıcak vardı. Ee, yani ter içerisinde vekillerimizi dinledik. Sorulardan bir tanesi de basınla ilgiliydi. Basın kanunuyla ilgiliydi. Ona da e, Doyurucu olur veya olmaz. Kişilere göre değişir. Takdir yetkisi kişilerindir ama cevap vermişti e, Faik Vekilimiz.
Ben ekleme yapabilir miyim?
Onu
Bu basın yasasıyla ilgili o toplantıda Faik Öztürk'e soruyu soran bendim. C H P ne gibi bir çalışma yapıyor diye. O da çıkmaması için var gücümüzle uğraşıyoruz. Eğer çıkarsa ne yapacaksınız? Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz demişti. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne gitmesini bekliyoruz C H P'nin bu yasayla ilgili.
Zaten e, Faik Öztrak basın ilan kurumunda e, faal olarak görev almış birisi geçmişte. Yani bu konuları çok iyi bilen birisi Faik Bey.
evet. Hatta evet, evet.
Zaten eski gazeteci zaten aynı zamanda.
Hatta şimdi e, her iki derneğimizi de ziyaret etmiştik. Candan vekilimiz, İlhami vekilimiz de vardı. Abdullah kardeşimiz de, şeyde, bütün kardeşlerimiz vardı. O ziyaretler esnasında da bu konular gündeme gelmişti. O zaman da yine e, daha teferruatlı açıklamaları olmuştu. Şimdi onu da hatırladım. Onu da söyleyeyim ama ben size yine e, çalışmaları karşılıklı haberleşiriz.
Yok, ben de kitapçığı bulacağım. Yani orada sadece bir herhalde atlanmış olabilir diye düşünüyorum. Hani kitapçık falan dediğiniz için benim direkt aklıma geldi. Yani en azından basın olarak oraya katıldığımızda Desotel'deki programa. Yani biz de basın olarak kendimizle alakalı bir şey görmek istedik ama e, kitapçıkta yoktu. O kitapçığı ben de size bulup getireceğim en kısa zamanda.
Tamam.
Teşekkür ederiz toplantı için.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Dileriz e, hepimizin memnun olacağı, hepimizin mutlu olacağı güzel e, bir ortam, güzel bir yarın kısa sürede gerçekleşir.
Sizin bir bekleme daha yapayım son kez. Partilerin verdiği vaatler de yalan habere girebilir. Bunu da uyarmış olayım. Her şeyi vaat etmeyin.
Bakın şimdi bu yazılmamak kaydıyla size bir tek şey söyleyeyim. Gençler çok heyecanlı. Ola ki gençler siyasi yazılar yazdı sosyal medyada. Daha kaç tane hapishane yapmamız gerekir?
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim.
Şu anda da bir tane daha yapılıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi bu işin öncüsü olsun.
Evet.
Sosyal medya ile ilgili halkı aydınlatıcı toplantılar yapsın.
Gerçek problemleri çıkartacağız. Bunlardan oraya koyarız hapishanelerine.
Kesinlikle haklısın.
Çünkü rastgele beğeni yapılıyor, rastgele konuşuluyor. Orada yazılanların suç olmadığını zannediyor insanlar. Birçoğu.
Aynen öyle. Ya ben bir şey yapmadım ki diyor çocuk. Çocuk ya.
Bir de bu açıklamayı siz niye yaptınız, il başkanı yapmadı?
İl başkanının daha önceden belirlenmiş bir randevusu vardı. O nedenle bunu erteleyemedik. Ee, bu bundan dolayı da bu görev bana verildi. Dilerim memnun kalmışsınızdır. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Çok çok teşekkür ediyorum. İl başkanına da diyeceğim ki görevi yeri, layıkıyla yerine getirdim. Alkış bile aldım. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çok, çok çok sağ olun.